Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Sui ağında Cetus testnetini anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izlemenizde fayda var. Çünkü bir önceki videonun kazananı arkadaşlar video sonunda canlı çekiliş ile belirlemiş olacağız. Kazanan arkadaşımız Telegram üzerinden bize ulaşırsa 300 TRX ödülünü hesabına göndereceğiz arkadaşlar. Sui Wallet testnetini sizlere daha önce çekmiştim. Sui Wallet nasıl kurulur arkadaşlar? Bununla ilgili videonun linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Sui Wallet'ı kurmayı bilmeyen arkadaşlarımız o videoyu izleyerek kurabilir. Öncelikle Sui Wallet'ımızı kurduk, giriş yaptık. Arkadaşlar cüzdanımızı açtıktan sonra sağ üst tarafta bunu 3 çizgiye tıklayıp burada network kısmını arkadaşlar Sui Testnet olarak değiştireceksiniz. Değiştirdikten sonra arkadaşlar ana ekranda sizlerde böyle bir coin ya da token yazmayacak. Sizler arkadaşlar burada Register yazan bölüme tıklayacaksınız. Böyle aşağıda tokenları iste bölümü çıkacak. Ona tıkladıktan sonra 2-3 dakika içerisinde testnet tokenlarınız cüzdanınıza gelmiş olacak arkadaşlar. İkinci adımda ise sevgili arkadaşlar yine bu kullanacağım sitenin linkini bırakacağım. appcetus.zone sitesine geleceğiz arkadaşlar. Ben giriş yapmıştım. Hemen şuradan bir çıkış yapayım tekrardan. Giriş yapacağız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ben de wallet olarak Sui seçili. Sizler de arkadaşlar Aptos olarak gelecek. Buradan Sui seçip connect diyeceksiniz. Cüzdanınızı bağlayacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bağlandı. İkinci adımda Register Coins yazan bölümden testnet tokenlarınızı isteyeceksiniz. Fakat arkadaşlar buradaki Sui Wallet'ta istediğiniz testnet tokenları gelmeden buradaki adımı yapamıyorsunuz. Önce buradaki tokenların gelmesini bekleyin. Daha sonra arkadaşlar Register Coin dedikten sonra burada Register dedikten sonra cüzdanınıza testnet tokenlarınızın gelmesini bekleyin. Şimdi sevgili arkadaşlar burada swap bölümünde beraber swap işlemleri gerçekleştireceğiz. Elimde 400 tane USDT var arkadaşlar. Bununla USDC ya da farklı ne alabiliyoruz arkadaşlar? Farklı bir şey yok zaten. USDT ile USDC alacağız arkadaşlar. Burada arkadaşlar 10-15 kere bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Swap diyorum. Confirm swap diyorum. Cüzdanımda onay veriyorum. Ve arkadaşlar bu işlemi 10-15 kere yapın. Çünkü ne kadar fazla işlem yaparsanız o kadar daha güzel olacaktır. Çünkü airdrop yaparken belli şartlar oluyor. Şimdi ben tekrardan buraya 5 yazayım. Tekrardan swap diyeyim. Confirm swap diyeyim arkadaşlar. Bu işlemleri tamamlayayım. Gördüğünüz gibi ikinci işlemi de gerçekleştirelim. Videonun uzamaması için arkadaşlar ben bu adımları daha sonra yapacağım. Sizler arkadaşlar burayı değiştirip mesela 4 tane USDC ile tekrardan USDT için tekrardan onay veriyorum. Sizler bu işlemleri arkadaşlar 10-15 kere yapmaya özen gösterin mutlaka. Sonraki adımda arkadaşlar pools kısmına geleceğiz. Burada likidite ekleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Mesela BTC USDC, ETH USDC, USDT USDC pariteleri var. Ben add liquidity diyeceğim. USDT USDC paritesini likidite ekleyeceğim arkadaşlar. Tıkladım. Ben 10 tane eklemek istiyorum arkadaşlar. Add the pool dedim. Confirm supply dedim. Tekrardan approve dedim arkadaşlar. Bu işlemleri diğerleri için de yapabilirsiniz. Pool kısmına gelip add liquidity deyip arkadaşlar 0.001 dedim ben. Add the pool diyorum. Confirm diyorum. Tekrardan cüzdanımdan onay verdim. Şimdi işlemim gerçekleşmiş olacak. Bu adımımı da gerçekleştirdim sevgili arkadaşlar. Sizler sevgili arkadaşlar 3. bölümde de Discord kanallarına gideceksiniz. Ben Discord kanallarının linkini de sizler için videonun açıklama kısmına bırakmış olacağım. Orada göstereceğim yerde arkadaşlar bir geri dönüş sağlayacağız. Videonun açıklama kısmına bıraktığım sevgili arkadaşlar Discord sunucu linkini tıkladığınız zaman siz böyle bir ekran karşılayacak. Burada doğrulama işlemlerinizi gerçekleştirdikten sonra sol taraftaki menüde feedback bölümüne geleceksiniz arkadaşlar. Bu feedback bölümünde yapabileceğiniz işlem şu olabilir. Buraya arkadaşlar ekran görüntüsünü alıp şöyle bunu daha sonra kaydedip gelip buraya arkadaşlar cüzdan adresinizle beraber göndermek olabilir. Burada feedback gerçekleştirmiş olacağız. Yani geri dönüş sağlamış olacağız. Gördüğünüz gibi ben ekran görüntüsünü aldım. Kendi cüzdan adresimle beraber gönderdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işlemim tamamlanmış oldu. Sevgili arkadaşlar, Cetus Testnet ile ilgili söyleyeceklerim bunlardı. Sui ağında Cetus Testnet'ine katıldık. Yine Sui ağı ile ilgili arkadaşlar videolar gelecek. Yine farklı testnetlerle ilgili video gelecek. İlgilenen arkadaşlarımız olduğu için videoların devamı da gelmiş olacak. Yapmanızda fayda var. Testnet gelirse bizler zaten sizlere duyurusunu sağlamış olacağız. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Şimdi ise bir önceki videomuzun çekilişinde kazananını canlı şekilde çekmiş olacağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar en son MetaMask airdrop ihtimali olan videomuzda 300 TRX ödül vereceğimizi söylemiştik. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzun linkini alıp şimdi çekilişimizi Simplers'ta yapacağız arkadaşlar. YouTube çekiliş aracına tıklıyorum ben. Gönderinizin linkini yapıştırın diyor. Yapıştırdım. Yorumlar arasından diyor arkadaşlar. Yorumlar arasından seçtim. Söylediğim gibi arkadaşlar yaptığımız çekilişlere mutlaka yorum atın. Yorum atmazsanız çekilişlere katılamazsınız arkadaşlar. İleri diyorum. Bir kişi kazanacaktı. Her kullanıcı bir kere say diyerek devam ediyorum. 331 kişi katılmış. Devam diyorum. Şimdi arkadaşlar çekilişimizi başlatıyorum. Çekiliş linkini de yine video açıklama kısmına bırakmış olacağım. Evet arkadaşlar, kazanan isim Nase Pase. Bize 24 saat içerisinde arkadaşlar Telegram'dan ulaştığı sürede bizler TRX adresi olarak 300 TRX göndermiş olacağız. Tebrik ederiz kendisini. Herkese bol kazançlar diliyoruz arkadaşlar. Videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Bakmışsınız her videoda çekiliş yapmaya devam etmişiz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.